Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa Tahmin Analiz ve Yorum kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Aramızdaki iletişimimizin kopmaması için ve sizlere her zaman destek olabilmem için Instagram kanalımızı takip ediniz. Sorularınız olursa oradan rahatlıkla sorabilirsiniz. Müsait olduğumda sorularınızı muhakkak cevaplayacağım. Instagram kanalımıza ana sayfa sağ üst köşeden ya da videonun açıklama kısmındaki Instagram linkinden tıklayıp takipçi olabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Bugün YouTube'da vermeyeceğim üç maç tahmini orada vereceğim. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun açıklama kısmındaki Telegram linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki web sitemizi de açtık. Telegram ve YouTube'da vermediğim maçları orada veriyorum. Maçların analizlerini sitede günün tahminleri bölümünde detaylı olarak yapıyorum. Farklı maç tahminlerimi siteden paylaşıyorum. Web sitemizdeki analizleri okursanız kendi kendinize analiz yapabilme ve maç yorumlayabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Videonun açıklama kısmındaki web site linkine tıklayıp web sitemize ulaşabilirsiniz. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir Pazartesi iddaa, tahmin, analiz ve yorumlar ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber rolling, kasa katlama ve kombine kuponlarda kullanabileceğiniz analiz, tahmin ve yorumlarımıza bakacağız. Bu videoyu ilk defa veya abone olmadan izleyen arkadaşım, hoş geldin. İddia ediyorum ki bizden daha iyi analiz yapan yok. Abone değilsen abone ol. Bildirim zilini açmayı sakın unutma. Eski videolarımızı incele, başarılarımızı gör. Aramıza katılarak sen de göreceksin ki önce kaybetmemeye başlayacaksın, sonrasında kazanan bil ki sen olacaksın. Evet, bizde her şey şeffaf olacak demiştik. Vermiş olduğum tahminlerde oldukça başarılı bir şekilde sonuçlanıyor ve güzel kazandırıyor. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Emeğimizin karşılığı olaraktan da şu anda sizlerden beğeni, like ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Beğeniler ve yorumlar istenen düzeyde olursa bize moral veriyor, çalışma isteği veriyor. Daha çok vakit ve emek harcayıp sizlere daha çok maç vermeye çalışıyorum. Beğeniler ve yorumlar düşük olursa da aynı şekilde <laughs> moral bozukluğu oluyor ve aynı şekilde verdiğim yorumlara devam edeceğim. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. yüzde seksen doksan ne derse geliyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman üç atıyordu. Bu sefer on atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kazanıyorsak biliniz ki şansın da yanımızda olması gerekiyor. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir e, teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecinden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimize çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olsa maçlardaki aksilikler olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. Kaç gündür full çekiyoruz, buna şahitsiniz. Ama bir nokta sıfır beş oranın bile garantisi olmadığını hatırlatarak bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat yirmide İsveç Superettan'den Gais ile Akropolis karşı karşıya geliyor. Gais ligde on ikinci sırada yer alıyor. Oynadığı on iki karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. on gol atarken on beş golü kendi kalesinde gördü ve on üç puan toplamayı başardı. Gais'in form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Brage ile oynadı ve Brage'ye iki sıfırlık bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Gais'in son beş karşılaşmasına baktığımızda Gais son beş karşılaşmanın dördünü bir buçuk üste tamamladı. on altıncı sıradaki Akropolis ise oynadığı on iki karşılaşmada iki galibiyet, dört beraberlik, altı mağlubiyet aldı. dokuz gol atarken on dokuz golü kendi kalesinde gördü ve on puan toplamayı başardı. Akropolis'in form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Norbi ile yaptı ve Norbi'ye üç sıfırlık bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Akropolis'in son beş karşılaşmasına baktığımızda Akropolis son beş karşılaşmasının üç tanesini bir buçuk üste tamamladı. Maçla ilgili tercihim üç buçuk alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi birde Arjantin Primera Nacional'dan Deportivo Maipu ile Estudiantes Rio Cuarto karşı karşıya geliyor. Estudiantes Rio Cuarto ligde on ikinci sırada bulunuyor. Oynadığı on altı karşılaşmada dört galibiyet, yedi beraberlik, beş mağlubiyet aldı. on üç gol atarken on dört golü kendi kalesinde gördü ve on dokuz puan toplamayı başardı. Oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Temperley ile oynadı ve Temperley ile bir birlik bir skorla berabere kaldı. Goller açısından Estudiantes Rio Cuarto'nun son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmanın üç tanesini bir buçuk üste tamamladı. on altıncı sıradaki Deportivo Maipo ise oynadığı on altı karşılaşmada dört galibiyet, dört beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. on iki gol atarken on sekiz golü kendi kalesinde gördü ve on altı puan toplamayı başardı.
Deportivo Maipu'nun form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Gimnasia Mendoza ile oynadı ve Gimnasia Mendoza'ya iki sıfırlık bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Deportivo Maipu'nun son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmanın üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim üç buçuk alt. Saat sıfır sıfırda Brezilya Serie A'dan Juventude ile Chapecoense S C karşı karşıya geliyor. Juventude ligde on dördüncü sırada bulunuyor. Oynadığı on iki karşılaşmada üç galibiyet, dört beraberlik, beş mağlubiyet aldı. sekiz gol atarken on dört golü kendi kalesinde gördü ve on üç puan toplamayı başardı. Oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda International'la oynadı ve International'da bir sıfırlık bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Juventude'un son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini bir buçuk üste tamamladı. yirminci sıradaki Chapecoense ise oynadığı on iki karşılaşmada dört beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. on bir gol atarken yirmi üç golü kendi kalesinde gördü ve dört puan toplamayı başardı. Chapecoense'nin form durumuna baktığımızda son beş karşılaşmanın beşini de mağlubiyetle tamamladı. Son karşılaşmasını kendi evinde Cuiabá ile yaptı ve Cuiabá'ya iki üçlük bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Chapecoense'nin son beş karşılaşmasına baktığımızda son beş karşılaşmanın beş tanesini de bir buçuk üste tamamladı. Maçla ilgili tercihim üç buçuk alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kısıtlı bültende sizleri maçsız bırakmamak için çıkarabildiğim maçları size sundum ve yorumladım. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar güzel oranlı, risk atmaya değer, tutma olasılığı yüksek, ideal ve mantıklı seçenekler oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz kombin olarak, dilerseniz tekli tekli rolling'de de değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız bu videonun daha çok kişiye ulaşması için Instagram, Twitter, Facebook, Google'daki iddaa hakkındaki forumlar gibi sosyal medya platformlarında bu videoyu paylaşabilirsiniz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimli sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bazı zamanlar full çekiyoruz. Birkaç gündür de başarılı gidiyoruz. Hem de kuponlarımız yüksek oranlar yüzde seksen, yüzde doksan gibi tutuyor. Oynayanları tebrik ederim. Ben bu hafta kazandığım için biraz fazla basacağım ve kaybedersem de sadece karım gidecek. Riski kendime göre alıyorum. Şimdi nasıl bir kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak, Golvar yüz on beş nokta com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Avantajlı birçok seçenekleri de bulunuyor. Bunlardan bazılarını sıralayacak olursak kupon bozdurma seçeneği, en yüksek oranlar ve oran arttırma seçeneği gibi de tekli kupon single'da bir sürü seçeneği var. Şimdi de kuponumuza bakacak olursak yine ikili kombin bir kupon yaptım. İlk tercihim Juventude ile Chapecoense toplam gol üç alt. bir yirmi dört gibi bir oranı var. Kupondaki ikinci maçım Gais ile Akropolis I F arasındaki karşılaşmada toplam gol iki takım, deplasman takımı bir buçuk alt. bir otuz beş gibi bir oranı var. bir altmış yedi gibi ideal, bir yetmişe yakın bir oran yapıyor. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu işi severek, zevk alarak yaparsanız her zaman söylüyorum, başarınız zamanla arttığını göreceksiniz. Kasa yönetiminizi yapmanız muhakkak şart. Şansın ne zaman döneceği hiçbir zaman belli olmaz. Ama muhakkak analizini yaparsanız, kasa yönetimini de yaparsanız, bir gün iki gün sekteye bile uğrasanız, orta vadede, uzun vadede inanın ki göreceksiniz ki kazanan siz olacaksınız. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımızı takip ediniz ve arkadaşlarınıza öneriniz. Umarım kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.